Herkese merhabalar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda kendi web sitemizi mobil uygulamaya nasıl dönüştürebiliriz onu göreceğiz. Şimdi yeni bir proje oluşturdum. İsmi web. Ekran 1'deyiz. Ekran 1'de splash screen yapacağız burayı. O yüzden ilk olarak şöyle aşağıya geliyorum. Buradan Show Status Bar checkbox'ını kapatıyorum. Title Visible'da buradan Visible'ını kapatarak title'ın yok olmasını sağlıyorum. Şimdi burada yapmamız gerekenlerden birisi şuradaki navigasyon çubuğunun rengini değiştirmek. Navigation Bar Color'a geliyorum. Buradan White'ı seçiyorum. Şöyle. Bütün olarak aynı renkte olsun. Ek olarak durum çubuğunun rengini de şuradan siyah olarak ayarlıyorum. Veyahut da burayı da biraz daha açık bir renkle seçebiliriz. Siyah olarak bir ayarlayalım. Sitemizin rengine göre onları yeniden ayarlayacağız. Şimdi buraya ne yapacağız? Bir adet ikon yerleştireceğiz. Altına da bir adet animasyon yerleştireceğiz ki yüklendiğini kullanıcı görebilsin. Layout'a geliyorum. Buradan genelden 2 adet dikey yerleşim atıyorum. Bakın, Vertical Arrangement. Şimdi yukarıdaki yerleşimin hem genişliğini hem yüksekliğini full yapıyorum. Aşağıdakinin ise sadece genişliğini full olarak ayarlıyorum. Bakın. Şimdi şunun içerisine bir adet resim atalım. User Interface'ten şöyle image'i atalım ve bunun hizalamasını hem yatay olarak hem de dikey olarak merkeze alalım. Yine alttaki yerleşimin de hizalamasını merkez olarak ayarlayalım. Şu şekilde ayarladık. Şimdi buraya ikonumuzu yerleştireceğiz. Bunu tabii şu an yüklemedim. Assets'ten buradan yükleyeceğiz, varlıklardan. İlk olarak aşağıya bir progress koyalım. Yani custom progress kullanacağım ben burada. Siz isterseniz circular progress de buraya yerleştirebilirsiniz. Şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi bir adet progress'imiz var. Bu da işlemin yapıldığını bize gösteriyor. Ama biz bu videoda custom progress'in de kullanımını göreceğiz. Şimdi custom progress'i buraya bırakıyorum. Bakın, bırakır bırakmaz zaten animasyon geldi buraya. Şuradan rengini seçiyoruz. Hemen buradan bir rengini değiştirelim. Şöyle sarı gibi bir renk veyahut da siyah olarak burayı ayarlayalım. Gördüğünüz gibi siyah bir animasyon var. Buradan animasyon stilini de değiştirebiliyoruz. Wave var. Choosing Dots var. Bunları tek tek bakabilirsiniz, böyle karıştırabilirsiniz. Ben size en güzel olanlarını söyleyeyim. Bir circle. Bakın, gördüğünüz gibi şöyle güzel bir animasyon var. Şuradan Fading Circle var. Bu da gayet güzel bir animasyon. Ve son olarak da aşağıda Three Bones var. 3 adet noktanın yan yana şu şekilde gelip gittiği bir animasyon var. Biz bu videomuzda bunu kullanacağız. Veya bunu kullanalım, yani kullanacağız demeyeyim. Ardından tasarımımıza geri dönelim. Şimdi bunun altına bir adet de label atalım. Label'ımızın text'ini de Uygulamamızın adı olarak ayarlayabiliriz. Veyahut da herhangi bir copyright var ise, yani bir telif hakkı var ise onu da buraya yerleştirebiliriz. Ben şu şekilde yaptım bakın. Buradan font bold diyorum. Font size'ını 18 olarak ayarlayalım. Pardon, 18 büyük olur, açılış ekranında küçültecektik. 14 olarak ayarlayalım. Şurayı da hatta boldluktan çıkarıp 12'ye çekebiliriz. Label birimiz şu anda neden kayboldu? Şöyle visible'ı kapatmışız tabii ki kaybolur. Gördüğünüz gibi font bold'u kapatacaktık. Şöyle şu şekilde bir tasarım oluşturduk. Şimdi şuraya bir ikon ekleyeceğiz. Ben bu ikonu şu an ekliyorum. Şu anda logomuz yüklendi. Bakın şöyle açalım. Logomuz gayet güzel bir şekilde buraya yüklendi. PNG formatında olmasına dikkat edelim. Veyahut da PNG formatında değilse arka planı rengiyle ekranımızın arka plan rengini aynı şekilde tutmaya çalışalım. Şimdi buradan resmimizi seçelim. Picture'dan Logo PNG'yi seçiyorum. Şurada da gördüğünüz gibi bir resim geldi. Bunun genişliğini küçültelim. 25 yapalım. 25 biraz küçük oldu. 30'a çıkartabiliriz. Şu şekilde yaptığımızda gayet güzel oldu. Şuradan dilerseniz bunun rengini de değiştirebilirsiniz. Şimdi Firefox kullandığımız için bir özellik var. Şurada yukarıdaki menü tuşuna bastığınızda web geliştiricisi var. Buraya bastığınızda da bakın burada damlalık var. Damlalığa bastığınızda şuradan istediğiniz herhangi bir rengi seçebilirsiniz. Bakın şu anda bizim rengimizi gösteriyor. Veyahut da şu şekilde bir kahverengi yapabiliriz. 26, 24, 21 gayet güzel. Hatta şöyle bastığımda bunu otomatik olarak zaten kopyalayacaktır. Bunu da herhangi bir resimden renk alırken kullanabilirsiniz. Gayet işe yarar bir araç. Şimdi bunun rengini siyahtan değiştirelim. Şöyle ayarlayalım artık. Set diyorum. Şu an ikisinin rengi eşit oldu. Az önce ekran 1'in üst kısmındaki yani status bar durum çubuğunun rengini de aynı şekilde yapmıştık. Bunun rengini de yine bizim logomuzun rengi olarak ayarlayalım. Şimdi ekran 1'imiz bitti. Buraya bir de clock eklememiz gerekiyor. Süre dolduktan sonra diğer ekranı açmak adına. Buradan sensöre geliyorsunuz ve buradan clock'u uygulamaya bırakıyoruz. Burada bize milisaniye cinsinden bir değer istiyor. Biz buraya 4000 girelim. Yani 4 saniyede diğer ekranı açma işlemini yapacağız. Şimdi ekran 2'yi oluşturalım şuradan. Screen diyorum. Şöyle S2 yapalım. Create diyorum. Şu an ekran 2'miz oluştu bakın. Biz nasıl yapacağız bunu? Webviewer kullanacağız. Yani web sitemize bir uygulama içi tarayıcısı ile uygulamada mobil uygulamaymış gibi göstereceğiz. Şimdi buradan title'ı kapatmamız gerekiyor. Aşağıya geliyorum. Title visible'ı kapatıyorum. Durum çubuğunu kapatabilirsiniz. Ama kapatırsanız hoş bir görüntü oluşmayacak.
Şöyle yapalım biz, açık dursun bizimki. Ardından şuradaki navigasyon bar rengini de bizim yine durum çubuğumuzun rengiyle aynı renk olarak ayarlayalım. Şimdi ne yapacağız? Burada artık yapmamız gereken tek şey WebViewer'ı uygulamanın içerisine bırakmak ekrana. Bunun için de Layout'a geliyoruz. Layout'tan Views'e geliyoruz. Ve ardından WebViewer'ı buraya bırakıyoruz. Şimdi burada hem yüksekliğini hem de genişliğini full olarak ayarlıyoruz. Ve şöyle yapalım artık. Bizim kendi blog adresimizi veyahut da web sitemizi Ctrl C ile kopyalıyorum linkini. Buraya yapıştırıyorum. Şöyle yapalım. Zaten burada da otomatik olarak güncelleme gelecek. Şimdi scroll bar yan tarafında bulunan gelecek şu anda eğer yüklenirse bakın. Şurada pembe gördüğünüz araç scroll bar. Biz bunu kapatıyoruz. Visible açık olacak. Yakınlaştırma veya uzaklaştırma olmayacak. Çünkü bir uygulamaymış gibi gözükmesi sağlamamız adına bunları kapatmamız gerekecek. Zoom'ların ikisini de kapatıyoruz. Ve şu anda hem sağda bulunan scroll bar hem de yakınlaştırma uzaklaştırma işlemlerini kapatmış olduk. Dilerseniz buradan gelişmiş özellikleri açarak masaüstü modunu aktif edebilirsiniz. Gerisini kullanmanıza gerek yok çünkü mesela Use External Browser, yani ayrı bir browser kullanırsanız uygulamadan çıkacaktır, web sitesini açacaktır. Bu da mobil uygulamanın bir işe yaramadığını gösterir yani. O yüzden bunları karıştırmanızı önermem. Sadece buradan isterseniz desktop modu açabilirsiniz. Şimdi burada yapmamız gereken işlemlerden biri bitti. Bunu bir de blog kısmında yapalım isterseniz. Blog kısmına geri geliyoruz. Şöyle. Şimdi burada WebViewer 1'in şöyle go to URL var. Bakın bunu da şöyle yerleştiriyoruz ki işimizi garantiye alalım. Ekran 1, özür dilerim, ekran 2 yüklendiğinde şöyle diyorum. Eğer ki en baştaki URL'de bir problem yaşanırsa, yani ana URL'de bir problem yaşanırsa buradan şu URL'ye git diye emir veriyoruz. Şimdi buraya text'ten bir adet kutucuk atacağım. Şöyle kutumu yerleştirdim ve az önceki linkimi buraya yapıştırdım. Bu şekilde ekran 2 açıldığında tekrardan şu URL'ye gitmesini sağladık. Şimdi ne yapacağız burada? Ek olarak ayrı bir işlem daha yapacağız. Çünkü kullanıcı eğer ki benim bu yazıma girdi, mesela şöyle yapalım. Blogger kalıcı bağlantı nedir, nasıl yapılır adlı yazıma girdi. Geri tuşuna bastığı an uygulamadan atacak. Çünkü nasıl kodulardaki backpressed, eğer herhangi bir komut verilmezse uygulamanın o ekranında geri tuşuna basıldığında ya bir önceki ekran atıyor, bir önceki ekran kapatılmış ise de uygulamadan otomatik olarak kapatmış oluyor. Biz de bunu önlemeye çalışacağız. Şimdi ekran 2'de backpress yapıldığında şöyle bakın geri geri basıldığında şu işlemi yap diyeceğiz. Şimdi buraya bir şart koymamız gerekiyor. If'ten ardından bir eşittir işlemi koyacağız. Burada şu işlemi yapacağız. Eğer ki şu anki URL az önceki vermiş olduğumuz URL, yani web sitemizin ana sayfasına eşit ise Veyahut da eşit değilse diye de yapabiliriz. Biz eşit ise diye yapacağız. Şimdi bunu duplicate diyorum. Yani çoğaltıyorum. Eğer ki şu anki link buna eşit ise tekrardan geri basıldığında ne yapacak? Uygulamayı kapatması gerekecek. Bu işlemi yapacağız. Eğer ki değilse de buradaki web browser'dan, yani az önce biz yazımızı açmıştık. Şimdi geri tuşuna bastığımda da az önceki yazının olduğu ana sayfaya, yani şöyle basayım, şu sayfaya atmasını sağlayacağız. Şimdi bunun için şöyle webviewer 1'i açıyorum bakın. Aşağı indiğimde bakın current URL, yani geçerli olan URL'yi bize burada soruyor. Eğer ki geçerli olan URL bu ise dedim, yani ana sayfa ise ve geri tuşuna basıldıysa ne yapacak? Kontrole geliyorum. Buradan Close Application'ı yerleştiriyorum. Şöyle else diyorum. Eğer ki bu değilse nedir? Bu buna eşit değildir demektir. Bu durumda da WebViewer 1'in şöyle aşağıya doğru inelim. Go back'ini, yani geri gitme işlemini buradan sağlıyorum. Şimdi şöyle bir testten refresh yapalım. Bakalım çalışacak mı? Tabi program kapatma işlemi çalışmıyor. Onu çünkü denemeyeceğiz. Eğer ki ana sayfaya geldiğinde bırakacağız. Şöyle yapıyorum bakın, kalıcı bağlantı nedir? Önemi nedir'e basıyorum. Gayet güzel bir şekilde bakın yazımız açıldı. Şimdi geri tuşuna basıyorum. Bakın gördüğünüz gibi ana sayfaya attı bizi. Şu anki URL mobilde girdiğimiz için değişik olabilir. Yani sonunda bir şöyle söyleyeyim, M eşittir ünlem gibi değişik bir ibare bulunabilir. Bunu da kendiniz deneyerek buradan değiştirebilirsiniz mobildeki URL'sini. Ben gösterme amaçlı yaptığım için burada şu an bunu kullandım. Şimdi burada geri gitme işlemini sağladık. Aslında programımız bitti. Ama ekran 1'de ufak bir detay var. Hemen onu da halledelim. Şöyle blok kısmına geliyorum bakın. Ne yapacağız? Clock 1 timer olduğunda, yani clock 1'in zamanlayıcısı dolduğunda, 4 saniye dolduğunda artık ekran açma işlemini yapacağız. Ekran açma işleminde şuradan geliyoruz kontrole. Buradan Open Another Screen, screen name'i buraya yerleştireceğiz. Şuradan alıyorum ve buraya S2 olarak ekranımın adını yerleştiriyorum. Bunun öncesinde de Clock 1'in timer enabled'ını kapatmamız gerekiyor. Aksi takdirde bu süre sürekli dolacaktır. Yani clock siz diğer ekranı geçseniz bile sürekli çalışacaktır programda. Diğer ekrana geçse bile 4 saniye sonra sürekli ekran 2 açacak. Tekrardan yeniden ekran 2'yi, tekrardan ekran 2'yi, yani 4'er saniye aralıklarda bunu açacak. O yüzden timer enabled'ını false olarak buradan ayarlamamız gerekiyor. Şimdi bunu yerleştiriyorum. Şöyle bakın, koyduğum an zaten bu işleme girecektir. Şöyle gördüğünüz gibi girdi. 4 saniye dolduğu için ekran 2'ye de attı. Gayet başarılı bir şekilde programımız çalışmakta. Dilerseniz siz buraya eklemeler yapabilirsiniz. Ek demeyeyim, eklemeler yapılabilir. Yani şöyle yapalım. S2'nin aşağıya geliyorum. Title Visible'ını açabiliriz. Buradan Show Options menüyü kapatıp Title'ını da buradan kapatabilirsiniz. Yani buradaki yaptığımız şey, şuraya atıyorum ki bir yan menü koyacaksınız. Yan menümüzde şöyle layout'tan navigation'a geliyoruz ve buradan side menu layout'u buraya bırakıyoruz. Bıraktığımız an yukarıda zaten gelecektir. Gördüğünüz gibi buradan da bir menü oluşturup programınıza detaylar verebilirsiniz. Atıyorum ki hakkında iletişim veyahut da bizi değerlendirin veyahut da geri bildirimde bulunun gibi çeşitli işlemleri yapabilirsiniz. Bunlar artık size kalmış bir şey. Tabii ben kullanmıyorum bunu çünkü gördüğünüz gibi iki adet ikon alt alta geldi sistemle uyumlu olmadığı için. Burada zaten sitenin ayarları var. Buradan da uygulama ayarlarını yerleştirebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey ama dediğim gibi webviewer ile web sitemizi program haline dönüştürdük. Ve bundan ek olarak kazanç elde edebiliriz. Hemen onu da göstereyim nasıl yapacağımızı. Şimdi ekran 1'deyken herhangi bir reklam göstermeyelim. Çünkü ekran 1'de reklam göstermek uygun olmaz. Şöyle yapıyorum. Ekran 2 açıldığında, yani şu an ekran 2 açıldı bakın gördüğünüz gibi. Designer kısmından dilerseniz altına veyahut da üstüne bir banner reklam ekleyebilirsiniz. Veyahut da bir clock yerleştirebilirsiniz. Şöyle yapalım, biz clock'la reklam göstermeyi hemen buradan işleyiverelim. Bir adet clock atıyorum. Bakın 1000 milisaniye 1 saniye ise problem yok. Şu an yeniden açarız şuradan. Bu 1 saniye ise eğer ki ben bunun yanına 2 adet daha 0 koyarsam ne olacak? 3'ünü sildiğimizde 100 saniye olacak. 100 saniye ne kadardır? Yaklaşık olarak 1,5 dakikadan biraz daha fazla oluyor. Eğer ki burayı 60.000 yaparsak 60 saniye olacak. Yani 1 dakika sonra reklamı gösterecek. Bunu tek seferlik yapacağız biz. O yüzden şöyle yapıyorum. OK diyorum. Şöyle kazanca geliyorum. Kazançtan reklamcılığı açıyorum. Buradan geçiş reklamını yerleştiriyorum. Çünkü banner'ı burada kullanmak pek doğru olmaz. Web sitesi olduğu için uygun gözükmez. Şöyle yapalım. Test modunu açalım. Blok kısmına gelelim. Şöyle ekran 2 yüklendiğinde reklamımızı da hemen burada yükleme işlemini yapalım. Load et diyorum bakın. Reklamı yükle. Ardından when clock bir timer, yani clock bir timer olduğunda ne yap? Şu işlemi yap. AdMob reklamını show interstitial ad diyorum. Yani geçiş reklamını burada göster işlemini yapıyorum. Ama bundan önce de clock 1'in timer enabled'ını false olarak ayarlıyorum ki tekrarlama işlemi yapmasın, yanlışlık olmasın. Şöyle false yazalım. Hemen bunu da dilerseniz bir test edelim. Şöyle ekran 1'e geri dönüyorum. Test diyorum ve connection işlemini ekranı çek diyerek sağlıyorum. Chrome'da daha henüz güncelleme gelmedi bu şey adına. Chrome'da çalışmamakta Companion. O yüzden Firefox kullanmaktayız. Gördüğünüz gibi şu anda 4 saniyemiz doldu. Ekran 2'yi açtı. Ekran 2'yi açtıktan sonra tabi burada 1 dakika kadar beklememiz gerekecek. Ben bu kısmı hızlandırayım.
Bakın, gördüğünüz gibi gayet başarılı bir şekilde reklamımız da ekrana geldi. Şu an reklamı kapatıyorum. Eğer ki buradaki süre azaldığında, yani clock bir timer'ı azaldığında burada bir uyarı gösterebilirsiniz. 3 dakika içerisinde reklam, özür dilerim, 3 saniye içerisinde reklam gösterilecektir diye bu şekilde de yanlış tıklamayı önleyebilirsiniz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Umarım bu videomu beğenirsiniz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın eğer ki abone değilseniz. Bunu sizlere söylüyorum. Dediğim gibi daha sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.